Arkadaşlar merhaba.
Annem gel. Gitme.
Biz bugün böyle gezmelere geldik.
Fıstığım ne diyor?
Elif merhaba de anneciğim.
Mira.
Masamıza böyle şirin mi şirin yavru bir kedi geldi. <laughs> Biz bu kediyi evimize götürmeye karar verdik. Yarın mamalarını da alacağız. Çocuklar, kedimizin adı ne?
Limon. Limon.
<laughs> Mutlu oldunuz mu?
Aa. Anne bak. Oyun boyuyor ya. Oğlum mu olacak?
O artık oğlun mu olacak?
Oha.
Bilmiyoruz ki cinsiyeti ne. O senin oğlun mu olsun?
Elif. Elif.
Tamam. Enver Ata ne hissediyorsun?
Evimizi çok güzel.
<laughs> Çok güzel, mutlu musun?
Evet. Çok mutluyum.
Havanur, sen ne hissediyorsun?
Çok güzel. Elif.
Nasibiyle geldi. Götürdük. Bizim oldu.
<laughs> Masamıza geldi, cipsimize dadandı.
Biz de sarı bir kedi arıyorduk zaten.
Evet.
Yerini bulduk.
Tam zamanında geldik.
<laughs> Elif Su, kediye Elif Su, Elif, kızım, anneciğim.
Elif anneye bak ablacığım.
Kediyi evimize götürelim mi? Tamam. Evde de video çeker miyiz? Çekelim mi? Tamam.
Yolda giderken de çek.
Yolda karanlık olur ama flaşla çekerim sizin için ben.
Tamam.
<laughs>
Çakmak çakmak geldi.
Merhaba. Biz evimize gidiyoruz.
Mama mama ya.
Miyava mama mı alacağız?
Hı hı.
Mama alacağız kediye, değil mi?
Evet.
<laughs>
Kediye mama almaya gidiyoruz.
Evet.
Kedi.
Kedimiz de burada. Limon.
Limon.
<laughs> Limon.
Limon. Ya o ya o
Ağzının pisliğine Elif Su. Limon de.
ya.
Ha.
Oğlum ki ya.
Oğlum mu diyeceksin ya? Oğlum de.
Oğlum. Aa, hareket etti.
<laughs> Oğlum.
Oğlum. Aa, ay düştüm ben. Ay ay ay. Oğlum. Oğlum.
Kedimiz burada işte. Biz artık evimize gidiyoruz.
Aa,
Evde de çekeriz size bir video.
Ama öyle yapma baba.
Allah aya mau.
Şimdi gidelim, şimdi gidelim mamasını alalım. Böyle. Evet arkadaşlar, biz şimdi evimize geldik. <laughs> Kedinin başına böyle biriktiler.
Koyun.
Dışarıda e, yaşadığı için gözleri birazcık enfeksiyon kapmış. Biz ilgileneceğiz onunla.
Ak.
Elif Su bir dakika anneciğim. Flaş açık olduğu için gözlerini açamıyor. Çok da tutmayalım.
Merhaba. Getirdik mi anneciğim kediyi evimize?
Hayallerimiz gerçek oldu.
<laughs> Artık bir kedimiz var.
Baba. Ha ha. Ma, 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 bana mavi kalak neneyi.
Ha ha. Miyav nerede minenlik yapacak? Ona biz yatak yapacağız şimdi, tamam mı?
Ne ne ne?
Bak bunlar.
Evet. Tabii e, biz e, kedimize şöyle mamasını aldık yolda gelirken. Onu çekemedik.
Ben değil mi? Aa!
Böyle mamalarını aldık. Böyle. Dur anneciğim. Böyle.
Tamam, senin oldu. Senin mama.
Kedi maması mı onlar anneciğim?
Bunun için kap getireyim mi?
Aa, onu biz ayarlarız babayla.
Bilmiyorum.
Nerede kedimiz? Orada.
Burada.
Gözlerini.
Ne ne? Ba. Pasta.
O ne anneciğim? Hayır, açmıyorsun, hayır.
Açma açma.
Bunu bebekler, çocuklar oynamaz.
Biraz sonra babayla vereceksiniz onu kediye, tamam mı? Buna böyle kedi kumunu dökeceğiz. Temizleyeceğiz böyle.
Bana bak.
Ha?
Bak.
Sen babayla yapacaksın işte. Abiyle abla yarın okula gideceği için. Onlar banyo yapacaklar. Tamam mı?
Bak oraya oraya.
Ha?
Açıp.
Kediyle oyun mu oynayacaksın sen?
Ama ama yok pasta.
Havanur, limonu mu seviyorsun?
Aa, o ak bana.
Ha?
O bana ak.
Ark değil, arkadaş.
Bana ak.
Evet, o sana arkadaş. Abiyle abla okuldayken onunla oyun oynayacaksın, değil mi? Hadi e, bay bay yapalım artık.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hadi Limon sen de bye bye de.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sisi.